Hadi bebişim benim hadi. Ağlama artık ağlama hadi. Al al al. Ay niye içmiyorsun ha? İstemiyor musun? Ne yapayım ben senin için daha başka ha? Of iç ya. Piş, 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 piş. Duman. Duman hem aç hem içmiyor. Ne yapayım? Beğenmedi mi acaba?
Ne sütü o verdiğin?
Hadi bebişim. Ee, dolapta buldum koydum işte. Biberonu da sihirle yaptım.
Kızım sen deli misin? Gazete okumuyor musun hiç? Televizyon izlemiyor musun? Hadi hepsini geç, hiç mi hayatında bebeği olan anne görmedin?
Beni niye azarladığını bir de ben anlayabilsem Duman.
Bak bebekler için en önemli şey anne sütü.
Hadi bebişim.
Anne sütü yoksa inek sütü verilmez. Bebek sütü verilir. Bu bir. Soğuk süt hiç verilmez. Çünkü ne içerse dışarı çıkartır, bu iki. Bebeğe bebek sütü vereceksin ve süt ılık olacak.
Şunu baştan söyleseydin ya Duman. Ben şimdi bebişimi mutlu edeceğim. Değil mi bebişim benim?
Aman aman bebek sütünü sihirle yapma, git bir eczaneye danış öyle, yanlış bir şey verme.
Bebişim benim.
Ah Melda, böyle şeyin şakası olur mu ya?
Benim çok daha iyi bir fikrim var Duman.
Ee, bu da kim?
Yeni bebeği bu yüzden de sütü olan bir anne, uykuda olan bir anne gelsin dedim. Bu hanımefendi geldi. Şimdi bebişimizi emzirecek değil mi bebişim benim? Değil mi? Hadi ağlama artık. Hadi Duman hadi sen dışarı çık bakalım. Bu hanımefendi bebeği emzirecek hadi.
Haklısın, çıkıyorum. Bak emzirdikten sonra gazını çıkarmayı unutma. Bebekler gazları çıkarılmazsa ağlar ha.
Onu nasıl yapacağımı biliyorum Duman. Hadi bebişim. Heh. Ah, uyudu. Ay canım benim ya şuna bak. O kadar da sevimli ki. Ben ona bir beşik yapayım şuraya.
Olur olur. Ha.
Ay çok tatlı bir şey bu Duman. Öyle tatlı bir şey ki. Ay o kadar yakıştı ki. <laughs>
Ya Selda düşündüm de Melda sana niye böyle bir şey yapsın? Tamam sana ileride bebeğin olursa ondan da sıkılır, sihirle büyütürsün falan demiş ama sırf bunu denemek için şimdi bu kimin nesi olduğunu bilmediğimiz bebeği niye kapının önüne bıraksın? Nereden buldu bunu ya?
Melda bu bilmiyor musun Duman? Yapar. Sırf beni denemek ve haklı olduğunu görmek için yapar hem de.
Bilmiyorum. Benim genelde içimde bir kurt var. Sen ara bir sor. Belki de bilmediğimiz biri gelip bıraktı.
Hayatta aramam. Bu işi Melda'nın yaptığına ben adım gibi eminim. Ya bir kere ararsam benim bu işi beceremediğimi düşünür. Bir kere okuldan gelsin, bu minik bebişe nasıl sabırla annelik yaptığımı görsün. Ben haklı çıkayım yeter bana. Şişt. Ay yine ağlıyor hem de avaz avaz. Şşş. Nasıl avaz avaz ağlıyor. Ay içim parçalanıyor ya.
E, altını doldurmuştur belki. Açıp bir bak bakalım.
Ne? Altını mı doldurmuştur?
E, herhalde.
Ha? Ee, çok kötü kokuyor. Ben yapamam. Ay, ağlama. Ha, ha.
Ha, ay, ha, yok bir şey. Nasıl yapacağım şimdi ben bunu? Ha, hadi bakalım. Ağlama artık bebişim. Öf. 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 Öf, öf, öf. Duman ben bunu ne yapayım?
E çöpe at.
Çok kötü kokuyor.
O zaman kapının dışına bırak.
İyi fikir.
Selda! Selda! Bebek uyandı ağlıyor. Selda bebek uyandı diyorum.
Aa, Duman sen ne zaman geldin?
E, bebek uyandı ağlıyor diyorum. Selda acıkmıştır belki.
Ay daha iki saat bile olmadı doyuralı.
Ya bebek bu sabaha kadar iki üç saatte bir acıkır.
Üf, yani şimdi ben ona iki saatte bir gidip bir anne mi bulacağım?
Hadi in diyorum. Bak yazık ağlıyor.
Aman.
Yazık.
Ay iyi iyi tamam tamam. Ben en iyisi ona anne sütüne en yakın sütlerden kullanayım. Ay canım. Sen ağlıyor musun? Gel bakalım gel. Hah, bak. Bak Selda teyzen sana süt getirdi. Hadi al bakalım. Hah. Ah, aferin sana. Acıkmış mıymışmış? Ay yine ağlıyor.
Ya süt ver süt.
E, istemiyor Duman. Veriyorum istemiyor. Al bebişim.
Bir yeri ağrıyor olabilir.
E, o zaman doktora götüreyim. E, iyi de ben hiç doktor tanımıyorum. Nereden bulacağım doktoru? Ne yapmam lazım?
Ya panik yapma hemen, bebek bu.
Ağlama bebişim ağlama. Ha?
E, gazı vardır, bir şey vardır ağlar. Kucakla gezdir dolaştır bakalım biraz.
Ha, tamam. Aman da tatlım benim.
Geçmezse bir şey düşünürüz.
Aman da güzelim benim. Yerim ben seni. Sen çok tatlıymışsın. Çok tatlısın.
Selda.
Ferit.
Bu bebek de ne?
Benim ama daha adı yok.
Ne?
Ee, e, yani öyle sandığın gibi bir şey değil. Anlatayım.
Hemen anlat. Bekliyorum. Bir açıklama bekliyorum. Ne demek bu bebek benim?
E, yani e, Melda'nın hediyesi diyebiliriz.
Canım benim.
Bu koskoca ömrümde işittiğim en saçma şey.
Ferit.
Melda böyle bir şeyi nasıl yapabilir?
Ay Ferit bağırıp durma, bebeği korkutuyorsun.
Ya inanamıyorum. Nasıl olur da bizden biri sihirli güçlerini denemek için bir bebek icat eder. Kapının önüne koyar ve gider be kadın.
Bak hala sesini kontrol edemiyorsun. Bağırma dedim sana.
Melda o kadar düşüncesiz değildir. Gitmiş ailesinden izin alıp öyle getirmiştir. Niye sihirli güçlerini kullansın ki?
İnanamıyorum. Nasıl olur da birisi bebeğini deneme yanılma oyununa alet eder, inanamıyorum. Melda bunun bedelini çok ağır ödeyecek, çok. Biz S D D K olarak böyle bir şey affetmeyiz. Hoş görmeyiz.
Ya susmuyor bu bebek. Ne yapacağım ben şimdi? Ağlama bebişim benim. Ağlama bebişim. <laughs> Aa, bu niye daha önce aklıma gelmedi? Hadi bebişim, hemen gidelim bakalım. Neyin varmış öğrenelim, ona göre çözüm bulalım.
Bu bebekle beraber bir haller geldi buna. Nereye gitti bu kadın acaba, nereye?
Kıskanmadığım bir bebek kalmıştı.
Evet. Açıl ve bebek bakımı ile ilgili bir site bul. Hah, geldi.
Selda, sen bu odada ne arıyorsun?
Bebek bakımı ile ilgili bir site arıyorum. Dur dur şunu okuyayım.
Bilgisayar mı o gördüğüm?
Ha evet, Ayşegül'ü aldık.
Bana bak Selda, bizim alemden birisiyle chatleştiğini görürsem mahvederim seni, anlıyor musun? Dayanamam, kıskanırım. O zaman sana bilgisayar üzerinden yepyeni büyüler yaparım, haberin olsun.
Aa, bana baskı yapma Ferit. Atarım bu yüzüğü ha. Zaten bebek var kucağımda, biraz terbiyeli ol lütfen.
Ha?
Ha bak ne diyor.
Ne, ne?
Dur bakayım. Kolit sancısı olabilirmiş. Sıcak bir banyo ve karnı ovmak iyi gelirmiş. Bebişim deneyelim mi bunu senin için? Ağlama bakalım sen. Ağlama sen benim tatlım. Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana.
Selda, o bebek senin elinde ne kadar güzel duruyor. Adeta farklı bir kadın haline getirdi seni.
Rüzgarın estiği yön değişti ha?
Meleğim, hadi bu yaz evlenelim ne olur. Çoluk çocuğa karışalım, çok istiyorum.
Bebek var, ayıp. Ağlama canım sen.
Oo, gıcık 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 gıcık.
Ağlama bebeğim sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.